Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Kaan'la birlikte yeni B M W dört serisini inceleyeceğiz.
Merhabalar. yirmi dört serisi artık ikinci nesline de kavuştu ve gerçekten dizaynı da çok ilgi çeken bir araç. Burak abi sen nasıl düşünüyorsun?
Yani ben, e, otomobili ilk gördüğümde aslında, e, şu çift böbrek, e, ızgarasının ne-, neden bu kadar büyüdüğünü, e, düşünmüştüm. Aslında bana çok çekici gelmemişti.
Hı hı.
Ama şimdi canlı görünce, e, biraz algılarım değişmeye başladı sanki.
Ya beni bu Sanremo yeşiliyle gerçekten biraz çeliyor kendisi. O yüzden böbreğe de acayip dikkat edemiyorum ama diyebileceğim bir şey varsa dikkat çekiyor. Bir kupenin amacı da dikkat çekmek olmalı.
Yani kesinlikle. Kesinlikle, e, otomobilimiz zaten, e, B M W dört serisi Türkiye'de, e, M Sport donanımı ile birlikte geliyor. Dolayısıyla çok da sportif bir, e, tamponumuz, e, mevcut. Aynı zamanda burada lazer farlarımız da mevcut.
Çok iyi aydınlatıyorlar gerçekten.
E,
Yani bayıldım.
standartta biliyorsunuz, e, L E D farlar geliyor.
L E D farlar.
E, opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz bu lazer farları. E, gece aydınlatmalarıyla muhteşem bir görüntü sunuyor.
Gerçekten. Ben alırdım açıkçası. Bence kesinlikle olması gereken bir opsiyon ve burada mavi detaylar getirmesi de hoş olmuş.
Evet. Kesinlikle bu mavi detaylar, e, otomobile de böyle bir, e, farklı bir teknolojik hava katıyor sanki.
Evet, kesinlikle. Kontrast olarak da beğendim gerçekten.
Evet, renk gerçekten, e, şu şekilde önden bakıldığında otomobil, e, albenisi.
Albenisi gerçekten var. Ki rakiplerine göre bence gerçekten daha dikkat çekiyor ve boyut olarak da birazcık daha kaslı ve yoğun duruyor.
Evet, rakipleri demişken zaten, e, Mercedes C Coupe, e, Audi A beş Coupe var.
C Coupe. Aynen.
E, bu otomobiller artık nesil olarak sanki dört serisinin biraz daha gerisinde kaldılar.
Evet. Kesinlikle.
E, burada, e, bir adım daha önde diyebiliriz B M W dört serisini.
Evet. dört serisi daha yeni bir araç gibi duruyor gerçekten.
Yani
Şey de hoşuma gitti aslında. Yeni M dört ile beraber bu böbreklerin hatları aslında kaputa beraber devam ediyor. Bence burada bu kadar durması iyi olmuş.
evet, evet biraz daha böyle kararında, e, bir tasarım.
Evet. Bence de.
Belki onu da canlı gördüğümüzde kararımız değişebilir ama ne diyorsun?
Tabii. Ya evet, ben mesela başta da çok seveceğimi düşünmemiştim ama B M W bir şey yapınca alışıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten şaşırıyorum yani. Eninde sonunda yine buradayız ve gerçekten seviyoruz bu dizaynı.
Evet, alt kısımda da L E D sis farlarımız var tabii ki. Ee, burada iki far birlikte, e, yandığında çok havalı bir, e, görüntü oluyor.
Gerçekten.
Gerekli koşullarda yakıyoruz tabii bu sis farları da.
Tabii kesinlikle.
Şimdi otomobilin asıl önemli kısmı profil kısmına göz atalım.
Başka şekilde olmaz.
E, dört serisini, e, sportif karakterini yandan baktığınızda, profilden baktığınızda çok net anlıyorsunuz. Gelin modelin profiline göz atalım.
Kesinlikle. Şimdi aracın yan profiline geldik.
Evet.
Gerçekten hoş duruyor bence.
Kesinlikle burada arkaya doğru alçalan bir tavan çizgisi var. Hangi modele benziyor?
sekiz serisine bayağı benzettim ben de ya.
Evet, sekiz serisi ile e, çok benzer bir görünüm var. Gerçekten burada e, çok sportif bir görünüm elde edilmiş.
Gerçekten hoş duruyor. Evet.
E, özellikle bir önceki nesline kıyasla da e, beklenen e, görünüm burada elde edilmiş.
Kesinlikle bence. Yani artık birazcık daha yumuşak hatlar ama bence çok güzel karşılanmışlar. Mesela eski dört serisinde burası bayağı keskin gelirdi.
Evet,
Ben bunu da gayet sevdim ama.
keskin bir çizgi.
Ve hani oranlar çok güzel tutulmuş. O sekiz serisindeki altın oran duruyor hala. Bu Hofmeister mesela ki çok şey yapıyorlardı. Genelde bayağı dik gelir diyorlardı ama burada birazcık daha yumuşatarak getirmişler bu sefer.
Evet, biraz yumuşatarak gelmiş buradaki C sütunundaki e, cam şekli. Arka tarafta da e, otomobilde yine standart olarak sunulan e, karartılmış camlarımız var.
Olmazsa olmaz o iş.
Olmazsa olmazımız.
Evet. Güzel.
E, kapılardan bahsedelim. E, tabii ki dört serisinin olmazsa olmazı çıtasız camlar.
Lazım.
Ne düşünüyorsun?
Lazım bir tane. Evet. Kesinlikle ya. Ben böyle bir araç alırken bunu gerçekten düşünürdüm yani. Çünkü hoş duruyorlar. Ve hani gerçekten estetik olarak da bence bu aracı alan demografiğin hoşuna gelecek bir şey.
Aynen öyle. Kapımızı kapatıyoruz. Altta tabii ki M marşpiyellerimiz var. E, on dokuz inç çapında bir e, opsiyonel jantımız var burada. E, bu jantlar ne düşünüyorsun?
Bence jantlar gayet güzel de şu yanağın ince olması beni biraz İstanbul yollarında korkutabiliyor.
Evet, sanki köpek dostlarımız da var.
Evet.
Evet, otomobil genel olarak e, profilden gayet sportif ve şık bir görünüme sahip.
Gayet güzel. Kesinlikle. Şu mavi kaliperler de çok hoşuma gitti gerçekten.
Evet, onu da atlamadan geçmeyelim.
Aynen.
Bu da M Sport donanımla birlikte geliyor. Şimdi otomobilin bir de arka bölümüne göz atalım.
Şimdi aracın arkasına geldiğimizde ilk dikkat çeken şey gerçekten bu yeni L E D stoplarımız olmuş. Üç boyutlu gözüküyorlar ve gerçekten hoş duruyor. Aklıma takılan bir şey daha oldu.
Kesinlikle.
Bu logo iyice büyümüş geçen seferine göre.
Evet.
Gittikçe büyüyor her seferinde.
Ve bu logoda bir detay daha var. Geri görüş kamerası artık logonun tam üstünde yer alıyor.
Vay ya. İçerisine sokmuşlar vay.
Evet, yani biliyorsun burada plakanın üstünden e, birçok otomobilde çıkıyor.
Gerçekten hoş bence. Evet.
Bu da burada e, premium bir marka olduğunu gösteriyor.
Bu da hoş aslında gerçekten. Çünkü mesela bagajı açmaya çalışırken de ben hep o lensi kirletiyorum genelde.
Evet, evet. Burada bir kolaylık da sağlanmış. Bagajın üstünde M Sport donanımıyla gelen bir e, ince spoilerımız var. Bu da sportif bir hava katmış otomobile.
Güzel duruyor gerçekten. Sportif demişken difüzörümüz de bence hoş olmuş.
Kesinlikle. Bu difüzörle birlikte e, aslında bu difüzör M Sport donanımla geliyor.
Evet.
Zaten genel olarak Türkiye'deki bütün otomobiller şu anda M Sport donanımıyla birlikte geliyor.
M Sport.
E, altta da çift egzoz çıkışımız var.
Krom egzoz çıkışları gerçekten hoş duruyor.
Evet, bunları aynı zamanda kare şeklinde de tercih edebiliyorsun ve, e, siyah olarak da satın alabiliyorsunuz bunları.
Evet. Sen nasıl alıyordun abi?
Yani ben, ben kare şeklinde olanı tercih ederdim açıkçası.
Ben yuvarlakçıyım daha çok.
Öyle mi?
<laughs> Daha klasik mi duruyor desem. Hoşuma gitti. Bir de şey, burada yanlarda plastik ama içi dolu olmayan tren hatları gibi eklentilerimiz var.
Evet. Evet.
Bunlar da hoş durmuş ama gerçekten.
Tasarımsal olarak otomobile sportif bir hava katmış burada da.
Evet.
Ee, bagaja geçelim istersen. Burada da evet dört yüz kırk litrelik bir alan mevcut.
Bagajımız da elektronik.
Burada tabii çekim ekipmanlarımız vesaire var.
Gayet geniş. Her şey var.
Ee, içerisi kalabalık ama devam ediyor.
Daha devam ediyor ama gerçekten dolu yani.
Arka koltukları yatırıp bir erişim de sağlayabiliyorsun.
Evet.
Kullanışlı burası.
Gayet.
Tek tuşla kapatabiliyorsun.
Tabii run flat olduğu için step'le de yok.
Stepne de yok. Burada da daha geniş bir alan oluyor.
Aynen. Daha geniş bir bagaj alanımız oldu.
Evet Kaan, şimdi sürüşe geçtik.
Evet.
Ee, yeni dört serisinde Türkiye'de, e, iki farklı motor seçeneğiyle satışa sunuluyor. Bunlardan bir tanesi şu anda kullandığımız bir nokta altı litrelik motor seçeneği ve, e, diğeri de iki litrelik iki yüz elli sekiz beygirlik, e, yine turbo motor seçeneği.
Evet. Zaten eskiden iki litrelik motora sahip bir B M W vardı aslında. Aynı motor koduyla geçiyorlar ikisi de. O motoru gerçekten iyi bir ve hoşuma giden bir araç. Ama bence bu da gayet yeterli olmuş.
Evet, aslında Türkiye için yapılan bir, e, motor seçeneği bu. Ve ülkemizde malum vergilerden dolayı iki litrelik motor almak artık, e, eskisi kadar kolay değil.
Evet. Kesinlikle maalesef.
E, ve aslında yeterli gördüm ben bu motoru.
Evet evet. Ya B M W özellikle bu Z F şanzımanla beraber çok iyi kalibre etmeyi başarmış bu motoru. Ve giderken de gerçekten artık geçişleri de hissedemiyorsunuz. Eski F otuz kasalar, F otuz iki kasalara göre gerçekten bir değişiklik yapılmış burada. Güç olarak da yani güç olarak bana yeterli geldi. Özellikle spor moddayken kendisi atik davranıyor. Özellikle yaz lastiğindeyseniz ve asfaltta yeterince traction olduğunu düşünüyorsa kesinlikle gidiyor basıyor yani. Motor konusunda herhangi bir sorun yok ama yani.
Evet, bir de performans teknik değerlerinden bahsedelim. Motorun yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork değerleri sunuyor.
Evet.
Yani burada da aslında gayet yeterli, e, sıfır sekiz nokta iki saniyelik bir sıfır yüz hızlanması sunuyor.
Evet, evet.
E, bu da aslında yine yeterli. Belki bir dört serisi kullanıcısı için
Yeterli geldi. Yani birisi performans odaklıysa daha fazla isteyebilir belki ama herkes için gerekli olan bir şey olduğunu söyleyemem. Bence bu motorda çoğu insanın isteklerini karşılayabilir.
evet, yani bir de, e, sürüş tarafında da çok şey sunuyor aslında bu otomobil.
Evet, kesin.
E, artık dört serisinde yüzde elli elli, e, ağırlık oranı mevcut.
Ağırlık dağılım var.
E, bu da sürüş kalitesine olumlu yönde yansıyor.
Kesinlikle.
E, virajlarda.
Şasi de çok rigid hissettiriyor gerçekten.
Aynen öyle.
on dokuz inçlik e, ramletli lastiklerimiz de keskin detaylar veriyorlar ama şimdi İstanbul yollarında bence birazcık konfor olarak sorun çıkarabilirler. Şu ana kadar gayet iyiler ama ince yanak bazen sorun olabiliyor.
Evet, İstanbul yolları bizde biraz çukurlu ve e, kasisli olduğu için lastiklerle dikkatli kullanmak gerekiyor.
Evet.
E, konfor tarafında da şu an kullandığımız test otomobilimizde adaptif süspansiyonlar var.
Şu an gayet iyi. Adaptif süspansiyon da var.
E, sen nasıl buldun bu süspansiyonları?
Ya B M W'nin genel hissiyatı hep tok oluyor ama sizi rahatsız edecek şekilde değil. Araç genel olarak çok tek bir kütle hissi-, hissiyatında gidiyor gerçekten. Ve bu arada bu kütlesi de çok iyi tutuyor şu an gerçekten.
Evet, bin altı yüz kilogram.
Olmasına rağmen çok iyi gidiyor yani. Daha hafif sanarsınız.
Evet. Ya ben şunu merak ediyordum çok. E, üç serisinde e, çok sessiz bir sürüş vardı ama e, dört serisi cam cam çerçevesi yok bu otomobillerin. E, sportif bir araç. E, dolayısıyla burada bir e, daha yüksek bir gürültü bekliyordum ama beklediğimden çok daha sessiz bir araç çıktı.
İzolasyonu gayet iyi. Yani ben şaşırdım. Çok izole hissediyorsunuz. O manada hoş bir araç. Uzun yollarda da rahat rahat gidersiniz. Şimdi hatta bir tümsekten geçelim. Konforundan bahsediyorken de.
Evet.
Bence gayet tok ve sağlam geçti.
Tok ve rahat. Evet. Çok konforlu. E, tabii bunda adaptif süspansiyonların da etkisi büyük.
Tabii faydası var.
E, spor moda aldığınızda birazcık sertleşiyor bu süspansiyonlar. E, dolayısıyla sportif kullanımlar için de e, oldukça uygun. Hem sportif hem de konforlu kullanımlar yapabiliyorsunuz bu araçla.
Aman var. Viraj kapabilitesi çok yüksek gerçekten. Ve direksiyon hissiyatı da ya biz Buğra, Buğra abiyle biraz bahsediyorduk bu konudan. Direksiyon hissiyatı bence gayet güzel, kısa oranda ama araç eskisine göre birazcık daha farklı hissettiriyor.
Evet, aslında o e, değişen hissiyatta direksiyon dişlilerinin çoğalmasının da etkisi büyük.
Evet.
E, değişim kimileri beğenip kimilerinin e, ilk kullanımda e, beğenmeyeceği bir e, durum söz konusu. Fakat uzun vadeli kullanımda eminim ki e, herkes bu otomobilin direksiyon sistemini beğenecektir. Çünkü buradaki dişli oranları da arttırılmış ve direksiyon daha hızlı e, tepkiler veriyor.
Evet, daha detaylı oldu.
Camlarımız da buğulandı.
Evet, camlarımız buğulandı.
Bu arada e, test otomobilimizde e, üç bölgeli otomatik klima var. E,
Gayet iş görüyor yani. Zaten B M W'de genel sorun yaşadığımız bir şey değil bu. Mesela şu da ilginç. Bazı otomobillerde koltuk ısıtmalar var ama çok efektif çalışmıyorlar. Bu araçlarda bir açıyorsunuz direkt yanmaya başlıyorsunuz.
evet, ben de onu hissettim. E, şimdi teknoloji tarafındaysa burada bir
Efektif gerçekten. Evet. Şimdi arkadaşlar teknoloji tarafına geldiğimizde de Live Cockpit dediğimiz on iki nokta üç inçlik özel bir dijital gösterge sizi karşılıyor. Buradaki ekranımız gerçekten yüksek çözünürlük ve detaylı.
burada da on nokta yirmi beş inçlik bir ekran kullanılıyor ki bu iki ekran otomobilin oldukça e, teknolojik görünmesini sağlıyor. Göstergelerimiz ters.
Şekilde yükseliyor. E, evet, hız göstergesi biraz o da e, farklılık.
Evet, o biraz ilginç gerçekten.
Aslında sen bugün bana bir şey söylemiştin. B M W e, bize ne verirse e, bunu alıyoruz demiştin ve alışıyoruz artık.
Evet. Evet.
Ve gerçekten bu konuda başarılı B M W. Yani kullanıcılara ne sunarsa artık insanlar zamanla benimsemeye başlıyor bunu.
Gerçekten. Aynen öyle. O manada biraz Apple gibi aslında.
Kesinlikle doğru bir benzetme oldu bu.
Yani o <laughs> bizim ne istediğimizi bizden daha iyi biliyorlar bir şekilde ve gerçekten çoğu zaman doğru kararlar veriyorlar. Alman mühendisleri bu konuda alkışlıyorum gerçekten.
Evet, başta garipsiyoruz ama
Evet, sonradan alışıyoruz.
alışıyoruz.
Teknoloji olarak gerçekten hoşuma gitti ya. Ama bir şey belirtmek isterim. Şimdi bu B M W'lere yakın zamanda Android Auto geldi. Gerçekten çok güzel bir eklenti. Android Auto gerçekten bence birçok müşterinin de beklediği bir şeydi. Ama kablosuz bir şekilde bağlanıyor ve kablosuz şekilde bağlandığında bazen bağlantı sorunları yaşayabiliyorsunuz. Bence buna dikkat edilmesi gereken bir şey. Hani birkaç yerde denedim belki sinyali daha iyi alır diye ama gerçekten bazen müzik kesilebiliyor. O benim çok hoşuma giden bir şey olmadı.
Aslında e, haritayı açtığında da bu e, geç geri bildirimin bir olumsuz etkisi olur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle yani. Google Maps'i açıyorsun mesela, bazen eksiltiyor yani.
Yani
Bir anda başka bir virajdasın. Hoş değil. Hatta bazen kapanabiliyor bile kendiliğinden. Sinyal hissetmeyince.
evet, orada bir e, revize.
Revize olabilir evet belki. Yazılım güncellemesi de geliyor zaten. Bir de yeni B M W artık şey durumu var. Eski bir araç alsanız bile yazılım güncellemesiyle eğer yeterince iyi donanımınız varsa o yazılım size de gelebiliyor. O yüzden hani bu daha şimdi kötü olabilir belki. Yani daha iyi performans istenebilir belki ama sonradan iyileştirilebilir. Bunu da göze almak lazım.
Tabii şimdi e, buradaki konfordan ve sürüşten bahsettik. Biraz da buradaki M Sport koltuklardan bahsedelim.
Koltuklar çok rahat.
Çok rahat ve
Ayağı yerdeyim yalnız. Şaşırdım yani. F otuz ikide bu kadar değildi eski dört serisinin.
evet, yani sportif bir otomobilde olduğunu iyi bir şekilde hissediyorsun burada.
Kesinlikle.
E, otomobilin şuradan alıyorum, alıyorum bir saniye. Heh. E, o- otomobilin ağırlık merkezi de artık yirmi bir milimetre daha aşağıda konumlanıyor bir önceki nesle kıyasla. Dolayısıyla daha sportif bir sürüş elde edebiliyorsun burada.
Evet. Ki bu da küçük bir rakam değil ve gerçekten hissediyorum otururken de burada.
Bu sadece oturma pozisyonuna değil, aynı zamanda sürüş dinamiklerine de yansıyor. Dolayısıyla yol tutuş ve viraj performansında da bu otomobil kendini oldukça geliştirmiş. Bir önceki e, nesil B M W dört serisi kullanıcıları bu farkı belirgin bir şekilde hissedecektir. E, burada e, seninle yine sabah konuştuğumuz gibi e, eskisi kadar kaymaya istekli değil demiştin.
Evet.
E, arkadan
Arka daha stabil artık.
artık daha güvenli bir otomobil haline gelmiş.
Kendinden emin ayaklı bir araç olmuş.
Aynen öyle.
Yani viraja bütün vücuduyla girmek istiyor. Artık rotasyon sadece ön aksın girip de arkanın takip etmesiyle alakalı değil.
Tam bir kütle olarak bir araç. Ve bu arada bence eski F otuz ikiden arkası daha stabil kesinlikle ama ön aksta belki bu kısa oranla hem direksiyondan dolayıdır. Daha kesin hissettiriyor. Daha direkt.
Burada B M W dört serisi bir nokta altı litre hacmindeki motoruyla yüz kilometrede yedi nokta dört litrelik bir yakıt tüketim verisine sahip.
Görelim.
Ee, bizim kullanımımızda bu değer, e, ne kadar oldu?
Şu an sekiz nokta beş yakıyoruz.
sekiz nokta beş gayet ideal. Fabrika verilerine yakın bir değer.
Yani bence gayet yakın.
Yani
Ki benzinli bir araç, özellikle turbo bir de sportif kullanım nasıl diyeyim öneren bir araca göre bence gayet iyi bir rakam.
bir de bin altı yüz kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz.
Tabii. Hafif değil aslında yani. Ona göre bence gayet iyi bir rakam.
Evet. Genel olarak toparlamak gerekirse, e, B M W dört serisi artık, e, daha güvenli bir sürüş sunuyor. Aynı zamanda sürüş hissi de yükselmiş.
Kesinlikle daha bir direkt olmuş, evet.
E, viraj performansı, dinamikleri ve, e, özellikle buradaki adaptif, e, süspansiyon sistemi sayesinde, e, konfor da vaat eden bir, e, sürüşe sahip. Şu anda on dokuz inçlik jantlarımız var ve gayet
Ona rağmen konforumuz gayet yerinde. Ki bence iç mekan da eski F otuz ikiye göre gayet iyi olmuş.
kesinlikle,
Şöyle diyeyim, bazı araçlarda eski kasasından yeni kasasına geçmek bir tercih meselesi olabilir ama bence bu araçta paranız varsa kesinlikle düşünün derim. Bence çok güzel bir upgrade olur.
kesinlikle katılıyorum.
Şimdi upgrade demişken ne kadar paramız varsa, fiyatlarımız ne kadar?
Evet. Şimdi, e, fiyat listesine baktığımızda bu otomobil bir nokta altı litrelik motor seçeneğiyle yüzde seksenlik Ö T V dilimine giriyor. E, dolayısıyla burada yedi yüz altmış sekiz bin liralık bir, e, başlangıç fiyatı sunuluyor. Tabii, e, bunlar aldığınız opsiyonlara göre, e, bu fiyat çok daha yukarılara çıkabiliyor.
Evet, ben opsiyonları ucuz değil çünkü yani fark ediyor.
Evet. Tabii iki litrelik dört otuz, e, seçeneği de bulunuyor bu otomobilin. E, o versiyonda bir milyon elli yedi bin küsür T L'ye ulaşıyor orada fiyatlar. E, tabii bunlar tamamen bütçe meselesi.
Tabii kesinlikle, yani gerçekten o performans arıyorsanız ve bütçeniz de varsa dört otuz i'yi de seçebilirsiniz. Ama bence bu araçta hani performans olarak sizi gayet karşı.